Bitlis Devlet Hastanesi'nden üroloji uzmanımız Sayın Operatör Doktor Bahattin Kızılgök hocamızla üroloji alanında güzel sohbetler, bilgiler edindik ve şimdi prostata geçiyoruz. Sayın hocam, prostat nedir? Öncelikle bunu öğrenebilir miyiz?
Prostat her erkekte bulunan e, bir organdır. E, prostat nasıl bizim karaciğerimiz, böbreğimiz varsa e, prostat diye bir organımız var. E, özellikle e, prostatın büyümesinden kaynaklanan problemler e, yaş ilerledikçe her erkeğin e, makus kaderidir. E, bu da erkeklik hormonu dediğimiz testosterona bağlı olduğu düşünülmektedir. E, oranlara bahsedecek olursak, yani kırklı yaşlarda prostatın büyümesinden rahatsızlık yaşayan e, erkekler daha azken yaş altmış yetmiş olduğunda bu oranlar yüzde yetmişlere, seksenli yaşlarda yüzde seksenlere varabilen korkunç rakamlara, sayılara ulaşmaktadır.
Evet.
E, bunun belirtileri sık idrara çıkma hissi, e, mesaneyi idrar kesesini tam boşaltamama hissi, e, ve özellikle geceleri e, birden fazla sefer e, tuvalet için uyanma, uyku kalitesinin bozulması gibi hayata çok ciddi oranda etkileyen e, bir problemdir aslında prostatın e, büyümesi.
Evet.
E, bizim normalde bir erişkin hastada otuz cc kadar e, bir prostatı, otuz otuz beş cc kadar prostatı normal kabul etmekle beraber e, kişilerde e, bu otuz otuz beş cc'nin üzerine çıkan prostat büyümeleri neticesinde belli sıkıntılar, işte bahsettiğim problemler ortaya çıkıyor. Bazen idrarda kanama da yapabiliyor bu e, problem. E, yalnız şöyle de bir durum var. İşte hocam benim prostatım elli cc, işte başkasınınki seksen. Ya o adamda bir şey yok da ben çok sıkıntılıyım. Bu tamamen e, sayılarla ifade edilen bir durum değil. Bu prostatın idrar kanalı, idrar kesesinden dışarıya at, e, idrara atan üretra dediğimiz dış idrar kanalına baskısıyla alakalı bir durum. Eğer prostat orayı kapatıyorsa e, siz daha çok şikayetiniz olur. E, o diğer arkadaşınızın şikayeti o kadar olmayabilir.
Evet hocam. Peki prostat kanseri nedir ve ne sıklıkla karşılaşan bir hastalıktır?
<clears throat> Prostat kanseri e, gerçekten erkeklerde e, özellikle akciğer kanserinden sonra görülen, e, en sık görülen kanserdir. Ülkemizde de tüm dünyada da oldukça sık görülmektedir. E, sıklığından daha çok şöyle bir oran vereyim size. Bu Avrupa Üroloji Derneği'nin kılavuzlarının iki bin yirmi e, güncellemesinde bahsedilen bir orandır. E, her e, yüz bin hastada, e, yüz, her yüz bin hastada yüz yeni prostat kanser tanısı konulmaktadır. Yanılmıyorsam, yanılıyorsam düzeltin, Bitlis'in nüfusu üç yüz elli bin e, diye biliyorum.
E, yani bu Bitlis'te üç yüz elli tane her sene prostat kanseri hastasının çıkacağına işaret eder.
Çok ciddi bir oran.
Bu Bitlis gibi bir yerde üç yüz elli tane prostat kanseri gerçekten çok ciddi bir orandır. Prostat kanseri e, bazı diğer kanserlere çok benzemiyor. Prostat kanserinde çok yüz güldürücü sonuçlarımız var. Prostat kanseri, bazı akciğer kanserleri vardır. İşte hasta tanı alır, bir sene içerisinde vefat eder. Veya pankreas kanseri olur, altı ay içerisinde vefat eder. Hani Allah ben kanser oldum deyip hasta tamamen bir ümitsizliğe kapılır. Prostat kanserinde öyle bir durum söz konusu değildir.
Evet.
Prostat kanserinde en önemli şey erken tanıdır. Eğer siz bir prostat kanserini erken evrede ta, ta, tanı koyabilirseniz bazı hasta grubuna sadece takip edip izleyebilirsiniz. Veya ameliyatla e, hastalığı tamamen ortadan kaldırabilirsiniz. Veya ışın tedavisi verebilirsiniz. Bazı ilerlemiş prostat kanserlerinde öncelikle bizim e, ameliyat, arkasından ışın tedavisi ve ilaç tedavisiyle beraber düzenlediğimiz bir kombine tedavimiz var. Onlarla beraber hastalarda ciddi bir e, sağ kalım avantajı sağlamaktayız. Hele hele erken evrede yakalanan prostat kanserlerinde e, hasta belki de yirmi sene, yirmi beş sene bir daha kanserle uğraşmıyor e, bile olabiliyor. Yani yirmi sene önce prostat kanser ameliyatı olan, yirmi senedir hiç nüksetmeyen hastalarımız oldukça fazla. Peki erken tanıyı nasıl koyacağız?
Evet.
E, hastalarımız bize bu bahsettiğim prostat büyümesi belirtileriyle geldiğinde biz zaten e, Bitlis Devlet Hastanesi olarak kliniğimizde e, bunların, bu hastaların e, hem prostat muayenesini yapıyoruz hem de P S A dediğimiz prostat spesifik antijen diye adlandırılan e, prostat kanserinde e, yüksek saptanabilen, aslında sadece prostat kanserinde değil, hem iyi huylu prostat büyümesinde hem prostat kanserinde yüksek saptanabilen bir e, kandan çalışılan bir parametreyle bunu tarayabiliyoruz.
Evet. Evet.
E, bununla beraber, e, bu parametreyle beraber e, eğer yüksek bulursak e, ve muayenemizde de e, bir şüphemiz varsa bu hastaya prostat biyopsisi yapmak gerekiyor. E, burada da e, özellikle buraya gelirken de düşündüğüm ve hani daha önce kendi sosyal medya hesabımda duyurduğum bir konu var.
Tabii buyurun.
E, altı ay önce geldim ben buraya. Ocak iki bin yirmide geldim. E, şöyle bir olay yaşadım. E, bir hastamın prostat biyopsisi yapılması gerekiyor. Ama Bitlis'te biyopsi yok. Ne Bitlis Devlet'te ne Tatvan Devlet'te biyopsi yok. Ocak ayıydı, Şubat'ın başıydı yanılmıyorsam. Çok da inanılmaz bir kar yağışı vardı ve yollar çok sıkıntılı durumdaydı. Hastamı Diyarbakır'a gönderdim. Hasta o karda, kışta o kadar sıkıntı çekerek gitti ki, gitti geldi ki. Yani gerçekten insan bir yandan da vicdan azabı yaşıyor. Yani bu insanlar neyle gidiyor? Hem maddi anlamda zorluklar var, hem Yol şartları var, hava şartları var. Gerçekten bu coğrafya kışın çetin bir coğrafya.
Evet, öyle.
E, çok üzüldük. Yani gerçekten çok üzüldük. Daha sonra e, prostat biyopsisini Bitlis Devlet Hastanesi'ne getirmeye karar verdim. Ve sağ olsun e, Sayın Başhekimimiz e, uzman doktor Gökhan Lap'ın da büyük desteğiyle e, ve sadece şunu söyledi. Hani hastalar dedi buraya getirirsek hastalar Bitlis'ten dışarı çıkmadan burada tedavi olabilecek mi?
Ne kadar güzel.
Biyopsi yapılabilecek mi? Sadece buna baktı. Evet dediğimde de çok kısa bir süre içerisinde, yaklaşık on beş gün bir süre içerisinde bütün malzemeler, malzemeler elimdeydi.
Ne kadar süredir? Ne kadar süredir şu anda siz kullanıyorsunuz?
Ee, şu an yaklaşık üç aydır e, prostat biyopsisi e, gereken hastaları yapıyoruz. He, <clears throat> tabii ki bu pandemi sürecinde hastalara ayırıyoruz. üç ay bekleyemeyecek biyopsileri hızlıca yapıyoruz.
Evet.
E, halen en son biyopsimizi dün de yaptık. E, ondan önceki günde yaptık. Hani düzenli bir şekilde bunları da yapıyoruz. Bunun amacı ne? Bunun amacı şu. E, hastalara erken tanı koyabilmek veya e, dediğim gibi bölgede çok fazla hastamız e, gelmiyor.
Evet.
Yani prostattan utanıyor, idrardan utanıyor, gelmiyor. yetmiş yaşında, altmış beş yetmiş yaşında ilerlemiş prostat kanseriyle geliyor. Bu üzücü. Ee, ancak o hastayı da saptamak gerekiyor. O hastaya da tanı koymak gerekiyor. Tanı konduğunuzda tedaviye geçtiğiniz zaman, hastayı da bir tarama yapıp tedaviye geçtiğiniz zaman gerçekten çok yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz.
Evet. P S A taramasından bahsettiniz hocam. Buna biraz daha değinmek istiyorum. Bu testlerin önemi nedir? Hangi aşamada siz yapıyorsunuz bunu?
Şöyle, bu testin e, önemi şudur. Prostat kanserinin erken tanısında kullandığımız bir laboratuvar parametresidir. Bir kan tahlilidir bu. E, şimdi bizim e, takip ettiğimiz, e, özellikle de kendi Ürolojik Cerrahi Derneğimle beraber e, kendim de çok düzenli bir şekilde takip ettiğim Avrupa ve özellikle Avrupa Üroloji Kılavuzları var ve Amerika Üroloji Kılavuzları var.
Evet.
Ya bu şu anlama geliyor. Yani bugün Avrupa'da, işte Rotterdam'da bir üniversitede, e, üroloji kliniğinde hastaya nasıl yaklaşılıyorsa Bitlis Devlet Hastanesi'nde üroloji kliniğinde hastaya bu şekilde yaklaşılıyor demek. Yani siz bugün İstanbul, Ankara'yı zaten geçtim. E, Amerika'da hastaya nasıl yaklaşılıyorsa biz de Bitlis Devlet Hastanesi'nde bu şekilde yaklaşıyoruz kliniğe.
Siz diyorsunuz ki biz dünyayı karşımıza aldık. Yani o kadar ki ayrıcalık bir şekilde biz çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Biz çalışmalarımızı tamamen e, tüm Avrupa'nın tüm Avrupa'nın gözettiği üroloji kılavuzlarıyla beraber yapıyoruz.
Evet.
E, o yüzden e, ailede birinci derece yakınında prostat kanseri hastalığı olan bir bireyse karşımdaki polikliniğe başvuran kişi, kırk yaşından itibaren o hastalara P S A bakıyoruz. Eğer ailesinde birinci derece yakınında prostat hastalığı, prostat kanseri yoksa elli yaşından itibaren mutlaka bizim üroloji polikliniğimize gelen hastada P S A testini hastaya da anlatarak, hastayı da bilinçlendirerek zaten hastanın da onayını alarak bu testi yapıyoruz.
Evet. İyi huylu prostat, prostat kanseriyle ilişkili midir? Bize iyi huylu prostattan da bahseder misiniz?
Şimdi prostat bir portakal gibi düşünebilirsiniz prostatı. Bir portakala çok benzer. Ee, bu portakalın, ya prostat kanseri ve prostatın iyi huylu büyümesi e, genellikle zaten birlikte seyreder. Ancak iyi huylu prostat büyümesi olan her kişide prostat kanseri olacak diye bir kaide yoktur. P S A'yı dediğim gibi her ikisi de yükseltir. Tamamen iyi huylu bir prostat büyümesi de yükseltir veya prostat kanseri de yükseltir. Ancak P S A yüksek çıktı diye böyle ah vah etmeye gerek yok. Dediğim gibi eğer üroloji uzmanı biyopsi, eğer biyopsi alınmasını uygun görüyorsa biyopsi neticesinde bunun iyi ya da kötü huylu olup olmadığı ortaya çıkar.
Evet.
Bir portakaldan bahsetmiştim. Bu portakalın tam merkezi, santrali dediğimiz yerden genellikle iyi huylu prostat büyümesi prostatın merkezinden olur. Prostat kanseri dediğimiz hadise de prostatın lateral dediğimiz kenar kısımlarından gelişir. Biz de zaten aldığımız biyopsilerde ona çok dikkat ederiz. Özellikle lateralden, yani kenarlardan, kanserin gelişebileceği yerlerden örnekleme yaparız ki hastada kanser varsa bunu ortaya koyabilelim diye.
İlaç tedavisi veya cerrahi müdahale mi yapılıyor ilk etapta? Nasıl oluyor?
Şöyle, pro, iyi huylu prostat büyümesinden bahsedeyim. Çünkü prostat büyü, iyi huylu büyümesiyle kanserinin tedavisi bambaşkadır. Prostatın iyi huylu büyümesindeki bu poliklinikte bu şöyle bir örnek vereyim size. Ee, şu an pandemi sürecinde M H R S ile yüz seksen iki randevusuyla hasta bakıyoruz.
Evet.
O yüzden sayılarımız biraz daha az tabii ki. Ancak günlük pratiğimde ben poliklinikte yüz hasta kadar hasta gören bir hekimim. Ee, bu yüz hastanın en az otuzu, en az otuzu e, prostat büyümesi şikayetleriyle bize başvuruyor. Bu şikayetlerin neticesinde e, biz hastada prostat büyümesi saptadığımızda hastanın durumuna göre buna karar veriyoruz. Nedir bu kararlar? Hastalardaki prostat büyümesine bağlı olarak mesanede idrar kesesinde divertikül dediğimiz halk arasında baloncuk diye tabir edilen şey geliştiyse bu artık mesanenin ciddi şekilde bozulduğunu gösterir. Bu bir ameliyat endikasyonudur. Yani bu hasta artık ameliyat olmalıdır.
Bir cerrahi müdahale gereklidir. Evet.
Eğer mesanede taş oluşuyorsa hastanın hem prostatını temizlemeli hem taşını almak gerekmektedir. Eğer hastanın e, prostatından dolayı kanaması söz konusuysa o zaman bu hastaya yine ameliyat gerekmektedir. Bunların haricinde kalan hastalara biz ilaç tedavisi öneriyoruz. Ha şöyle de bir durum var. Hasta altmış beş yaşında. Tamamen gerçek örneklerle anlatayım da hani biraz daha akılda kalıcı olsun.
Tabii buyurun.
Hasta altmış beş yaşında. Ya hocam bir senedir ben bu ilacı kullanıyorum. İlaç yutmayı da sevmiyorum.
E ben ne yapacağım? İşte o zaman alternatifin cerrahi. Peki bunun ameliyatı nasıl yapılıyor? Dediğim gibi bunun ameliyatı da iki üç farklı şekilde yapılabiliyor. E, hastanemizde yaptığımız kapalı ameliyat var. E, halk arasında işte lazerle diye bilinir. Plazma kinetik tedavi de diye bilinir. Bu da çok yüksek bir teknolojidir. E, yine tamamen kamerayla hastanın idrar yaptığı yerden girilip prostat temizlenip iki gün kadar hastanede yatırıldıktan sonra hastanın vücudunda en ufak bir delik, kesik, e, yara bere olmadan, pansuman dahi yapılmadan evine gider gitmez çok rahat bir şekilde duşunu alabildiği, hayatına devam edebildiği bir cerrahi yöntemimiz var. E, bunun haricinde çok çok büyük prostatlarda bu müdahale yani e, konfor açısından şey değil, hani eski cerrahiler gibi değil tabii ki.
Biz buna ne kadar cerrahi müdahale edebiliriz ki hocam?
E, zaten şöyle olur, e, ilk bölümde anlattığım gibi hani e, Mutki'de bir hastama bir prostat ameliyatı yaptım. E, o da izliyorsa <laughs> selamlar ona da. E, hastayı gördükten sonra mesela on ya da on beş tane Mutki'den hasta geldi. Ya hocam bir şey yapmışsın, işte tamamen bütün idrar problemlerinden kurtulmuş ve adamın üzerinde hiçbir şey yok. Ve bu adam ayakta. Bu öyle olduğu zaman hasta da işte hastalar da bunu gördüğü zaman daha çok bilinçleniyor. Ha böyle de bir alternatif varmış diyor ve doktora başvurusu artıyor. Bir de açık ameliyat var. Tabii ki açık ameliyat gereken hastalar da var. Onlar da özellikle çok büyük prostatlar. Onu da yaptık burada Bitlis Devlet Hastanesi'nde. İşte geçenlerde işte bir prostatın büyümesine bağlı e, mesanesinden yirmi tane taş çıkardığım bir hasta vardı. E, onu da açık cerrahiyle, e, başarıyla açık cerrahisini uyguladık. Şimdi amaç burada zaten şey, e, cerrahinin seçimi, tekniğin seçimi cerraha kalmalı ve cerrah bunu hastaya anlatmalı.
Evet.
Tabii ki karar yüzde yüz cerrahın değildir. Cerrah bir şekilde bunu hastayla konuşur. Evet, size bu şekilde bir tedavi uygulayacağım. Bu tedavinin neticesinde sonuç bu olacak veya bu olacak gibi alternatifleri sunmalı. Bunun neticesinde de hasta bundan faydalanmalı diye düşünüyorum.
Sayın Hocam, konumuz birbirini tetikleyen güzel konularla beraber ürolojinin belli konularıyla biz burada değerli izleyenlerimizi bilgilendirmeye çalıştık elimizden geldiği kadar ama başta da belirttiğim gibi üroloji gerçekten çok geniş kapsamlı, geniş bir yelpazeye ait. Biz bazı konulardan kısa kısa değinmek zorunda kaldık. Uzun bir şekilde bunlara ayrıca değinmek gerekiyor. Değerli izleyenlerimiz de bayağı bir soru göndermiş hocam. Ben kendi sorularına da burada yer vermek istiyorum. Özlem Hanım İstanbul'dan sormuş, böbrek kisti zararlı mıdır? Hangi aşamada belirti gösterir? Tedavi yöntemi nedir diye bir soru iletmiş.
Böbrek kisti, evet poliklinikte de gördüğümüz bir durum. Ee, böbrek kistlerinin <clears throat> Bizim Bosniak sınıflaması dediğimiz e, üroloji hekimlerinin e, gayet iyi bildiği bir sınıflama vardır. Bu sınıflama neticesinde biz böbrek kistlerini beş kategoriye ayırırız. Bu kategorilerin ilk ikisinde bu böbrek kisti tamamen iyi huyludur. Yani bu böbrek kanseri değil anlamına gelir.
Evet.
Ee, üçüncü kategori iki F dediğimiz bir kategoridir. Burada da her yüz hastadan üç tanesinde böbrek kanseri gelişme ihtimali vardır. Bu dört beş ilerledikçe, e, seviye arttıkça böbrek kanseri gelişme riski artmaktadır. Yani biz sadece <clears throat> ilk iki böbrek kisti kategorisinde hastaya iyi huylu olduğunu söylüyoruz. Üçüncü kategoride durumu anlatıyoruz. dört ve beşte bu hastaya kistin durumuna göre buna bir kanser gibi yaklaşıp kanser gibi cerrahi tedavisini veya farklı tedavisini uyguluyoruz.
Tedavi uyguluyor.
Boyut çok önemli burada.
Evet.
Çünkü e, çok fazla böbrek kisti var ve çoğumuz da böbrek kisti olduğumuzun farkında değiliz açıkçası. E, bazen ağrı yapabiliyor. Özellikle altı yedi santimden büyük böbrek kistleri e, ağrı yapabiliyor. <clears throat> Hastanın böbreğini idrar kanallarına baskı yapıp böbreğe zarar verebiliyor. Bunları da saptadığımız zaman hastayla konuşuyoruz. Yine dediğim gibi ilk bölümde bahsettiğim gibi laparoskopi dediğimiz sadece beş milimetrelik üç tane delikten üç tane beş milimetrelik bir santimin yarısı, yani o kadar küçük ki onlardan o kadar ufak bir yerden kamerayla girip hastaya operasyonunu yapıyoruz. Aynı gün gece, aynı ertesi gün sabahleyin hastayı konforlu bir şekilde taburcu ediyoruz.
Değerli hocam, çok kısa bir süremiz kaldı. O yüzden değerli izleyenlerimizin sorularına çok hızlı bir şekilde cevap vermek için sırayla geçiyorum tekrar.
Hı hı.
Ankara'dan Ahmet Bey sormuş, testis tansiyonu kısırlık yapar mı diye.
Testis torsiyonu testisin damarlarının dönmesi demektir.
Torsiyon.
Ürolojik bir acildir. Ee, özellikle ani başlayan şiddetli ağrıdır. Testiste ani başlayan çok şiddetli kıvrandırıcı ağrıyla hasta acile gelir. Ee, ilk altı saatte mutlaka ve mutlaka onun düzeltilmesi, durumun düzeltilmesi gerekir. Testise vereceği harabiyete bağlı olarak da beslenmemeye bağlı e, kısırlık yapabilir. E, bunu ilerleyen dönemde yapılan spermiyogram dediğimiz testlerle daha net konuşabiliriz.
Zeynep Hanım Bitlis Ahlat'tan sormuş, hamilelikte böbrek büyümesi normal mi diye bir soru iletmiş.
Hamilelikte böbrek büyümesi olabiliyor. E, bu özellikle uterusun içerisindeki, rahmin içindeki bebeğin büyümesiyle, e, özellikle gebelik haftası artmasıyla beraber bu idrar kanalına, üreter dediğimiz idrar kanalına baskıyla beraber büyüme olabiliyor. E, bizim burada yine Avrupa Üroloji Guideline'larında rehberlerine göre takip ettiğimiz bir protokol var. E, burada bir iki santimetrelik bir çap sınırımız var. iki santimlik çap sınırına göre hastayı gestasyon haftasına, gebelik haftasına göre değerlendirip hastaya özel bir tedavi yöntemi uyguluyoruz.
Bitlis'ten, Mutki'den Sevim Hanım sormuş, bir kez taş düşürdüm, ne yapmalıyım? Herhalde halen e, endişesi var.
Bir kez taş düşüren hastanın, yani taş hastalığının on yıl içerisinde yüzde elli demiştik nüks riskine. E, programda bahsettiğimiz bu önlemleri dikkate almanız gerekir. E, Ve burada çok az gördüğüm bir olay var. Normalde biz bu taş hastalarında taş düşürdüğü zaman taş analizi yapılmasını istiyoruz ki taşın cinsi ortaya konsun. Ona yönelik diyetisyenimizle görüşüyoruz. Özel diyet ayarlıyoruz.
Evet.
E, veya ilaç tedavisi uyguluyoruz. E, taş analizi mutlaka yapılmalı. E, isterseniz bir ara polikliniğe uğrarsanız yardımcı oluruz.
Evet. Sayın Hocam, siz maden suyuna özellikle değindiniz ama bir izleyenimiz de buradan tekrar sormuş, taş düşmesine yarar mı diye Bitlis'ten Ömer Bey sormuş.
Taş düşürmesinde de dediğim gibi en önemli etken yeterli sıvı alımdır. Bahsettiğiniz maden sularının kimyasal içeriğini bilmediğim için e, kesinlikle için veya içmeyin gibi bir yorum, bir kanıta dayanmadığı için yapmam çok uygun olmaz.
Gaziantep'ten Semih Bey sormuş, kapalı, kapalı prostat ameliyatı oldum, kanser olur muyum diye bir endişe duyuyor.
E, kapalı prostat ameliyatlarını biz prostat kanseri şüphesi olmayan hastalara yapıyoruz. Ee, öncelikle kapalı prostat ameliyatı yapacağımız hasta ameliyat masasına alınmadan önce prostat kanser şüphemiz gideriliyor. Giderdikten sonra alıyoruz. Zaten bu kapalı prostat ameliyatlarından sonra da örnek patolojiye gidiyor. Patoloji sonrasında da bir iyi huylu veya kötü huylu dair bir sonuç ortaya geliyor. Bundan sonraki hayatınızda olmazsınız diye bir kaide yok. Tabii ki kontrolünüz düzenli gelirseniz bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Bir annenin endişesi var. Muş'tan Ayşegül Hanım, oğluma yatak ıslatmaması için ilaç verildi, kısırlık yapar mı diyor.
E, yatak ıslatmamız için verilen ilaç e, ilacı evet çok sık uyguluyoruz zaten. E, bölgede de çok fazla görülüyor. Özellikle geceleri e, yani bazı hastalarda geceleri, bazıları gece gündüz idrar kaçırıyor.
Evet.
Şimdi hastayı yaş grubuna göre değerlendirmek gerekir ama bu ilaçların bilinen çok bir kısırlık yan etkisi yok. E, ama şimdi kullandığı ilacı değerlendirmek lazım, görmek lazım.
Bir uzmanın görmesi gerekiyor diyorsunuz.
Aha, yani bunu çok işte ilacın hastanın hangi ilacı kullandığını bilmediğim için ona net bir yorum yapmak doğru olmaz.
Bitlis'ten Emrullah Demir Bey sormuş, protein tozunun böbreklere zarar verdiği söylenmekte, hocamın bu konudaki görüşleri nelerdir demiş.
Protein tozu özellikle fitnessla uğraşan e, bireylerden, bireylerin çok sık kullandığı, çok sık tükettiği bir e, besin diyelim. Protein yükü çok, yani protein tozunu konsantre bir şekilde aldığınız için yükü çok e, ciddi bir solid yük dediğimiz e, bir protein yüküyle vücut karşı karşıya kalıyor. Protein tozu kullanmayın asla demiyorum ama protein tozu kullanıyorsanız özellikle de genç bir erişkinsiniz ki öyle tahmin ediyorum.
Evet.
Biraz sıvı alımınızı en az bir yarım litre daha arttırmanızda fayda olacaktır.
Mersin'den Mustafa Bey sormuş hocam, varikosel ameliyatı olmak şart mı diye bir soru iletmiş.
Varikosel testisin toplar damarlarının e, genişlemesiyle karakterize bir rahatsızlıktır. E, Varikosel sperm sayısını, hareketliliğini, canlılığını düşürebilen bir problemdir.
E, yani halk arasında kısırlık yapabilecek bir problemdir. Her yüz erkeğin on beşinde görülür. Çok da sık karşılaştığımız bir problemdir. Gerekli testler yapıldıktan sonra ancak hastanın ameliyat olup olmamasına karar veririz. Her varikosel eşittir ameliyat değildir.
Evet, tekrar bir uzmana görükme, gözükmesi gerekmesinde fayda var diyorsunuz.
Kesinlikle.
Kars'tan Süleyman Bey sormuş, ailemde prostat kanseri olanlar var, ne yapmalıyım?
Ailede prostat kanseri işte bahsettiğim gibi hani özellikle birinci derece yakınında prostat kanseri varsa kırk yaşından itibaren özellikle yaş kırk olduğunda muhakkak bir üroloji uzmanına başvurunuz. E, gerekli tetkikleri üroloji uzmanınız yapacaktır.
Fethiye'den bir sorumuz var. Geceleri küçük abdeste çıkıyorum. Sabaha kadar her saat başı neredeyse lavaboya gittiğini belirtiyormuş. Bunun nedeni nedir?
Şimdi bunun nedeni kişiye göre değişir. Eğer bahsettiğiniz hani özellikle elli altmış yaşın üzerinde bir erkekse muhtemelen prostat büyümesine bağlı bir problem yaşıyordur. Ee, soruyu soran kişi e, bir kadınsa e, gece gündüz veya işte bir erkek de olabilir, genç bir erkek de olabilir.
Evet.
E, aşırı aktif mesane dediğimiz bir olay da söz konusudur. Mesanenin kaslarının olduğundan fazla çalışması durumudur. Hani hasta bazında değerlendirmek daha doğru olur. Hastayı birebir görmek ve hasta bazında değerlendirmek daha doğru olur.
İlk sorumuz Muğla'dandı. İkinci sorumuz da Fethiye'den Cevdet Bey. Lavaboda on on beş dakika bekliyorum. Sonra küçük abdestim geliyor. Nasıl yardımcı olursunuz diye size yöneltmiş sorusunu.
Şimdi bu buradan özellikle Bitlis'te de çok fazla e, bu şekilde hastalarımız oluyor. E, bu problemler gerçekten e, ihmal edebileceğiniz problemler değil. Onu en başta söyleyeyim. Bir önceki soru, soruyu soran e, izleyicimiz için de aynı şeyi söyleyeyim.
Evet.
E, bu kadar çok idrara gidiyorum, bu normal bir şeydir. İşte idrar kaçırıyorum, bu çok normaldir. Yaşlılıktandır, şudur budur, bunlar değil. Bunlar olağan değil. Bunların mutlaka bir üroloji uzmanınca çözülmesi gerekiyor. E, bu bahsettiğiniz lavabodaki, lavabodan sonraki idrar kaçırma durumları hasta bu şekilde ifade ediyor ama hikayeyi, e, anamnez dediğimiz hikayeyi derinleştirdiğinizde aslında bambaşka şeyler ortaya çıkıyor. O yüzden ben bu tür, özellikle bu tür konularda e, üroloji uzmanı ile birebir görüşmeyi çok önemsiyorum.
Sayın Hocam, gerçekten dolu dolu bilgiler edindik sizin sayenizde. Yetmedi süremiz. Engin bilgilerinize yetmedi süreniz. E, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, öncelikle çok mutlu oldum. Yani burada bu konuları konuşmaktan çok mutlu oldum. Çünkü Bitlis halkı e, gerçekten çok, altı aydır buradayım. E, çok insanlar gerçekten çok iyi insanlar. Ve bu insanlara gerçekten yardımcı olmak istiyorum. E, sadece ben değil, diğer hekim arkadaşlarım da yardımcı olmak istiyor. E, böyle bir mecrada bulunabilmek, e, Bitlis T V'de canlı yayına katılabildiğim için, beni davet ettiğiniz için öncelikle teşekkür, teşekkür ederim size ve tüm kanal çalışanlarına.
Biz teşekkür ediyoruz. Şeref verdiniz.
E, bu Bitlis T V'de konuk olmama aracı olan, burada olmamı sağlayan e, Sayın Başhekimimiz Gökhan Hocamıza da teşekkür ederim. E, dilim döndüğünce ürolojik problemleri anlatmaya çalıştım. İnşallah faydam olmuştur. E, Dediğim gibi Bitlis Devlet Hastanesi'nde e, üroloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Hem yüz yüze hem sosyal medyadan hastalar zaten Türkiye'nin her yerinden, hatta yurt dışından da hastalar bir şekilde beni buluyor ve ulaşıyorlar.
Evet.
Özel mesajlarla problemlerini e, gönderiyorlar, iletiyorlar sağ olsunlar. E, çok yoğun oluyorum haliyle. E, hepsine teker teker cevap veremiyorum. Doğrudur, kusura bakmasınlar onun için. Ama e, siz attığınız mesajlarda en ufak bir aciliyet var mı diye bakıyorum. Acil olanlara muhakkak dönüş yapıyorum. E, Bitlis'te olsun olmasın. Elimizden gelen bu. E, dediğim gibi çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Sayın Hocam. Şeref verdiniz, onur verdiniz. Bu güzel bilgileriniz için de biz de Bitlis T V adına size çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenlerimiz, Bitlis T V ekranlarında sağlık köşemizde Bitlis Devlet Hastanesi'nden Bahattin Kızılgök hocamızı, operatör doktor, üroloji uzmanı Bahattin Kızılgök hocamızı ağırladık ve çok güzel bilgiler edindik. Burada öğrendiğimiz şey, sağlığınızı ihmal etmeyin, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.